Bolu, büyüle.
Hı hı. Ne olmuş oraya?
Kaçırılan bir arkadaşım vardı.
Evet.
Ezgi.
Evet.
Onunla da bana gelmeni istiyorum Burak.
Peki neden?
Çünkü ona musallat olanlar var.
O evde o olaydan sonra mı musallat oldu?
Hayır.
Öncesinde.
Öncesi.
Peki o olayda bir şey oldu mu?
Evet. Senden buraya Ezgi ile gelmeni isteyeceğim daha sonra. Şu an gitmelisin.
Neden? Yani neden şu an gitmiyor?
Çünkü artık seni istemiyorlar. Şu an gitmen gerekiyor. Lütfen çık.
O zaman bir dahaki Ezgi ile geliyorum.
Evet, lütfen. Hemen.
Diyorum.
Lütfen.
Arkadaşlar videonun daha eğer bir şey gördüysem bunu kamerada küçük bir kesit yapacağım. Kamerayı da kapatıyorum şimdi. Görüşmek üzere.